Kayıt akıyor. 3, 2, 1. Başlayabilirsiniz.
Bugün bir konuğumuz var abi. Kanalımızın ilk konuğu. Beliz, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Influencer'lığa nasıl başladın peki? Ne zaman başladın?
Ya aslında şöyle küçükken iMovie vardı biliyor musunuz?
Hı hı.
Ben orada böyle şey yapardım sürekli film çekerdim böyle parkta arkadaşlar çok seviyordum böyle video çekeyim bir şeyler yapayım.
Ben bir şey merak ediyorum. Hiç yakın arkadaşlarından böyle bir tepki aldın mı? Mesela biz bile şu an 5-6 video çektik ve benim yakın arkadaşlarım bazıları ya Sinan bu video ne? İşte bu konu ne?
Çok çok az.
Yok bilmem ne
Ya
Ha, ben
falan.
ben
ikimiz içeri bakıyoruz Beyza doğru.
Aynen öyle. Siz birbirinize baktığınız zaman dışarı kadrajın dışına bakmış oluyorsunuz.
İkimiz de bakıyor dışarı.
Anladınız mı? Bu düz masada olur ama bu yuvarlak masada yemez.
Aynen.
Evet. Sence sosyal medyanın en iyi en kötü yanları gibi sıralasak?
çok fazla kötü yani.
<laughs> En kötü yanı sence eleştiri ve yorum mudur yani?
Ben mesela eleştiriye ilk başta çok üzülüyordum. Bak ilk sosyal medyaya girdiğimde evde oturup saatlerce ağladığımı biliyorum. O zamanlar bir de benim burnum estetik değildi ve burnumu hiç beğenmiyordum. Bana işte burnun çok kötü otur sabaha kadar ağla. Burnum çok kötü, burnum çok kötü. Çünkü insanların artık şeyi var. Küçük burun, büyük dudak, işte saçlar sarı olsun. Hani o zaman da elmacık kemiği, çenen ol. Hani
Sonu gelmiyor ki ya.
Beliz, herkes aynı ol.
artık
Güzellik algısı oluşmuş. Herkes onun izinden gidiyor da bu sefer doğallıktan kopuyorsun.
doğallıktan ben koptum mesela.
<laughs> Yok senin için.
<laughs> Ben bayağı koptum. <laughs> Aldım gidiyorum.
<laughs> Ama bir önceki videoda işte ben Z kuşağının ve tek tip güzellik algısına sallamaya başladım.
Hı hı.
Orada da başlıyorum işte abi dudak dolgusunu hiç şey yapmıyorum falan bilmem ne. Kamera arkalarında var Sinan'a diyorum ki işte haftaya Beliz gelecek. <laughs> Sıçtık yani hani.
Bir ilişkim var şu an.
Evet.
Yani sosyal medyanın bu ilişki üzerine olan etkisi nasıl? İyi kötü.
Yani benim erkek arkadaşım gerçekten o konuda çok iyi. Yani ben onun gibi bir insanla birlikte olmasaydım belki de bu kadar özgüvenli olmazdım. Çünkü
Ben yani genelleme yapmak istesem bence kadınlar erkeklerden genelde daha kıskanç oluyor. Benim gördüğüm.
Kesinlikle daha kıskanç oluyor. Neden erkekler daha çok gibi gözüküyor biliyor musun? Çünkü hamleyi yapan erkek olduğu için hep hamleye maruz kalan taraf kadın oluyor.
kadınlar tripten yürüyor.
Senin için bir erkek ne yaparsa biter yani.
Ya ben mesela şey sevmem. Biriyle tanışıyorsun, bir yola giriyorsun. Sonra sana diyor ki ilişki istemiyorum. İlişki istemiyorsan sen benimle niye konuşuyorsun? Hani o kadar sinir bozucu.
Biz de biliyoruz.
Ne oluyor bir süre sonra? Tamam diyorsun, görüşürüz. Ay, bağlanma oluyor. Sonra çocuk bırakıp gidiyor. Mesela.
Ya bırakabiliyor bile bak sorun ne biliyor musun? Şimdi bak bunu bir timeline olarak düşünelim, tamam mı?
Aynen,
Neydi bu? Tanışırsın, konuşursun, yakınlaşmaya başlarsın, görüşmeye başlarsın, ilişkiye başlarsın.
aynen. Konuşuruz. Ha, aynen.
Abi burada artık şu oldu.
Tanışıyorsun.
Tanışıyorsun, yatıyorsun.
Evet.
Sonra biz bir şey değiliz oluyor. Sonra bir yani ne oldu abi?
Aynen.
Yani zaman çizelgesi kaydı.
Şaka gibi. Yok, ilişki istemiyorum erkeği bence korkmuş.
<laughs>
Kızda da böyledir yani bence.
Dedim ki bir kötü yorum bir linç durumu çıkartalım. Şu dedim yorumlara bir bakalım dedim yani.
Tabii bol bol var. Benden mi bol bol?
Zaten ama aynen senin videolarına gelen kötü yorum. Ya bu kız ne itici, pörtlek gözlü, kurbağa suratlı bir de özenip morning routine videoları falan yapmıyor mu zavallı diye.
Bunun hangi
Buna nefretle söylemiş bile yani nefretle
Bu ya tabii canım adam sinirlenmiş yani.
Şokum. Ben hiç görmedim. Bak.